Airbnb ilk olarak kısa süreli kalacak yer arayan misafirlerle evini kiraya vermek isteyenleri buluşturan bir platform olarak hizmet vermeye başladı. En başta gezginlere daha uygun konaklama imkanları sunmak amacıyla kurulan Airbnb kısa sürede milyonlarca insana ulaştı. Airbnb bütün ev, özel oda, paylaşımlı oda şeklinde ilan kriterleri gruplandırılabilir. Kayıt sırasında kimlik bilgileri, oda bilgileri gibi bilgilerin belirtilmesi gerekiyor. Airbnb'de diğer kanallardaki gibi tesisin içerisinde oda tipi açmadan her oda için kayıt oluşturmak gerekiyor. Daha sonra her odanın bilgisi, oda fotoğrafı, oda fiyatı ve isterseniz temizlik ücreti de ekleyebilirsiniz. Airbnb'de ödeme yöntemleri ülkeye göre değişmektedir. Ödeme yöntemlerini Airbnb'de web sitesindeki ödemeler alanından düzenleyebilirsiniz. Airbnb komisyon oranları yüzde on üç ila on sekiz arasında değişmektedir. Her oda ayrı kayıtta açıldığı için takvimde oda müsaitliğini rezervasyonlara göre düzenlemeniz gerekmektedir. H M S Otel programıyla müsaitliği iCal entegrasyonu ile otomatik olarak yönlendirebilirsiniz.